Hadi gidelim bari. A'da düşman görüldü. Görüş kısıtlanıyor. Burası.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Jett indir. Görevin daha bitmedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyiymiş.
Şimdi baş başayız.
Yapamam. Bela.
Huh! Bizde bu iş. Silah verebilecek var mı? Teşekkür ederim. Gidelim. Bakın şimdi. A'da düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gizlice bakmak yok.
Spike yerleştirildi.
Sis atıyorum.
Buradan gelmeyecekler. Kaç kaç. Öleceksin.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
Tarek gitti.
Spike ortada düştü.
Ortada düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Biri midden geçti.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Adios.
Tek tabanca.
Kendimi üstün görmüyorum. Üstünüm.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Nasıl olduğu fark etmez arkadaşlar. Tüm paranızı harcayın işte. Fazladan birkaç şorti alın mesela.
Acımak yok.
Bura yok beyler.
Titriyecekler. B'de birden fazla kör ahmaklar. Kör ahmaklar.
Selam. Bye. Ultim hazır.
Spike B'de düştü.
Sis atıyorum. Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Ah, dört et. Gençleştim resmen. Aa, bak şimdi üzüldüm ya.
Taraf değiştiriliyor.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Ultim hazır. Gizlice bakmak yok. Oh. Üstü kalsın. Geliyor, tut. Sis atıyorum.
Ortada düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Ya.
Gizlice bakmak yok.
He amına koyayım ya.
Yakala. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bay bay.
Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş yapmayın. Beni önce bir dürtün. Ölmem ama ölü gibi uyuyor olabilirim.
Gösterme Reyna gösterme.
Enes.
Onlar o tarafa doğru.
Çok eğleneceğiz.
Efendim.
Aa, Ömer de oyunda lan.
Sen gelecek o tarafa doğru.
Evet.
Kanka ben diğer hesaba girdim.
Sis atıyorum.
Evet.
Tamam dur oğlum.
Anladım.
Şak diye.
Oğlum onda derecesiz ban yemedi mi? Hay senin ben. Ömer. Alo.
Savunan başlangıcında düşman.
Mikrofonun mu bozuk Ömer?
İyi misin?
Hadi tamam. Ha, doğru aslında bir saatlik ban yedi. Bir saat oynadık.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bitmiştir. Sıkıldım gece pazarı bu.
Tek tabanca. Son sayı.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Ee, şimdi planımız ne?
Sessizce.
Spike B'de düştü.
Şimdi çürü.
Ulti.
Çekilin yolumdan.
Biri gitti.
Tarek gitti. Tarek'imiz gitti.
Ömer.
Sağında Reyna sağında.
Kanka Ömer bu maçtan sonra çıkar.
Ayakta kalan son oyuncu. Savunucular kazandı.
Bu maçından sonra çıkar.